Selam bebeklerim. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir hafta önce Gratis'ten dev bir alışveriş yapmıştım. Hem orada aldığım yeni ürünleri hem de elimde zaten olan yeni ürünler vardı. Böyle komple karışık yeni ürünler denediğimiz bir video olacak bu. Sadece göz çevremi ve cildimi güzelce nemlendirdim. Makyaja hazırladım. Deneyeceğimiz o kadar çok ürün birikti ki yani bu videoda bitmez diye düşünüyorum. Muhtemelen yeni ürünler denediğimiz farklı bir makyaj videosu daha gelir kısa zamanda. Vakit kaybetmeden videoya başlayalım çünkü zaten uzun bir video olacak diye düşünüyorum. Bol bol sohbet edeceğiz ve ürünler hakkında konuşacağız. Cildi nemlendirip iyice makyaj hazırladıktan sonra ilk adım bence kaşlar. Lykd'ın şöyle mini bir kaş vaksını almıştım. Bunu deneyeceğiz. O kadar minik ki çok tatlı. Ben seyahatlerde kullanırım diye aldım bunu boyutundan dolayı. Şöyle klasik kaş vaksıyla yan yana bakarsanız anlarsınız zaten farkını. Yanında gelen fırçası da minicik. Bence çok tatlı. 3-4 kez falan denedim bu kaş vaksını ve ben gayet memnun kaldım. Kaşlarda beyazlık bırakmayan, güzel bir şekilde sabitleyen tatlı bir kaş vaksı ama ben indirimden kaç aldığımı hatırlamıyorum ama maksimum 80 civarına, 70-80 civarına alabilirsiniz bu kaş vaksını. Ama şöyle bir durum var. Yani klasik kaş vaksıyla kıyaslarsak bu küçücük, bu kocaman, bu da 170-200 civarı. Büyük olan çok daha karlı oluyor açıkçası. Ama ben öyle çok kaş vaksı kullanmıyorum, küçük alayım bozulmasın ya da seyahatlerimde taşıyayım diyorsanız kesinlikle tercih edebilirsiniz. Eğer daha önce hiç kaş vaksı kullanmadıysanız kesinlikle deneyimleyin derim. Çünkü inanılmaz güzel etkileri oluyor. Yani iki kaşımın arasındaki farka bakınca da görüyorsunuzdur eminim. Kaşlarımdaki bazı boşluklardan çok ufak kaş kalemiyle geçmek istiyorum. Bu yeni bir ürün değil, çok severek kullandığım bir ürün. Revolution Duo Define kaş kalemlerinden bendeki en açık rengi, yanılmıyorsam Blonde diye geçiyor. Kesinlikle bakın derim. Hem uygun fiyatlı hem inanılmaz güzel. Çok hafif boşluklarıma birkaç tık çizgi ekleyeceğim. Bence bu kadarı yeterli. Şöyle kalemle de iyice sabitliyorum kaşlarımı. Kaş benim için inanılmaz önemli bir adım gerçekten. Bazen hiç makyaj yapmıyorum ama kaşlarımı sabitliyorum mesela dışarı çıkarken. Çünkü yüzdeki ifadeyi çok güzel bir şekilde değiştiriyor. Şimdi gelelim en çok denemek istediğim ürünlerden biri olan Wet n Wild'ın Tinted Hydratörüne. Doğru okuyorumdur umarım. Çok uzun zamandır sosyal medyada gördüğüm bir üründü ve denemek çok istiyordum açıkçası. Çünkü hem çok kapatıcılığı olmayan hem nemli hem de ciltte böyle daha doğal duran bir ürün olduğunu söylüyorlardı. Yani tam benlik. O yüzden çok denemek istiyordum açıkçası. Tek korkum rengi bana bir tık koyu olacak. En açık renk olmasına rağmen. Yine de böyle iyice yüze dağıttığımızda renginin oturmasını umut ediyorum. Şöyle biraz daha elime sıkacağım. Bayağı sıvı bir ürün bu arada.
Eğer bu ürünü beğenirsek çok iyi olacak. Şöyle Eclipse'den yeni fırça setleri almıştım. İki tane fırça seti almıştım. Oradaki fırçaları kullanacağım bugünkü makyajımda. Bir tane şöyle bir set almıştım. Bir tane de şöyle sadece göz için bir set almıştım. Bu fırçayla fondöteni güzelce yaymak istiyorum. Daha önce hiç bu tarz bir fırça kullanmamıştım ama alıp denemek istediğim fırçalardan biriydi ve kapatıcılığı koruduğunu düşünüyorum ürünün. Çünkü ürünü emmiyor doğal olarak. Güzel bir şekilde cilde oturtuyor. Mesela ben cilt ürünlerini önce elimle hep üzerinden süngerle geçmeyi çok seviyorum. Ama bu da sanki parmak gibi bir yayma sağlıyor yüzde ve o açıdan çok memnun kaldım. Zaten Eclipse'in fırçalarını fiyat performans gayet beğeniyorum. Herhangi bir setini ya da tekli fırçalarını alabilirsiniz. Ben de Eclipse'in zaten farklı setleri de var. Bu iki seti de ekstra olsun diye aldım indirimden. Kamerada ne kadar belli oluyor emin değilim ama cildime bayağı koyu oldu. Yani çok aşırı bir koyuluk değil ama koyu oldu. Ve fair rengini almıştım. En açık rengini almıştım. Ona rağmen koyu oldu. Eğer benim kadar çok çok açık tenli değilseniz, yani açık tenliyseniz gayet güzel olacaktır. Ama çok çok açık tenliyseniz maalesef şöyle boynumla yüzümün arasındaki farkı görebilirsiniz. Bayağı koyu oldu. Ama öyle inanılmaz derecede farkta olan büyük bir koyuluk olmadığı için açık bir kapatıcıyla dengeleyebilirim diye düşünüyorum günlük hayatta kullanırken. Fırçayla güzelce yaydım. Şimdi nemli bir süngerle üzerinden geçiyorum. Bu arada bunu da yeni aldım. Yine Eclipse'in süngerlerinden. Hem uygun fiyatlı hem de çok güzeller. Benim elimde zaten Eclipse'in bir sürü süngeri var. Bunu da yeni almıştım. Gayet güzelmiş. İkili set halinde satılıyordu bu da. Ürünü cildime güzelce oturtuyorum nemli bir sünger yardımıyla. Bayağı pofuduk, güzel bir sünger. Ama renk düşündüğümden daha koyu oldu. Bu beni çok üzdü. Şöyle minik bir yakın aynası aldım. Ürünü daha iyi görmek istiyorum cildimde duruşunu. Ciltte duruşu gayet güzel gözüküyor ürünün. Şöyle bir bakın. Sanki kendi cildinizmiş gibi duruyor. Doğal bir parlaklığı var. Minimum bir kapatıcılığı var. Açıkçası BB krem falan sevenler için çok güzel bir ürün. Günlük olarak kullanmaya da bayağı uygun. Ben videonun öncesinde cildimi güzelce nemlendirmiştim ve güzelce nemlendirmeden ürün kullanılmaz diye düşünüyorum. Özellikle kuru ciltliyseniz. Tamam, öyle kuru kuru mat bir ürün değil, nemli bir ürün ama yine de cildinizi nemlendirirseniz çok daha güzel duracaktır. Şöyle ürünü güzelce cildime oturttuğuma göre artık kapatıcı adımına geçebiliriz. Ama kızlar, kapatıcı ile ilgili büyük bir sorunumuz var. Yine en açık rengini almama rağmen inanılmaz koyu geldi. Wet n Wild şöyle yeni bir kapatıcı çıkardı. Eski kapatıcının formülüyle yeni bir ambalaj mı yoksa tamamen farklı bir kapatıcı mı çıkardı ondan emin değilim. Ama en açık rengi hiç de en açık renk gibi değil. Light Beige rengini almışım ben.
Şimdi bu nasıl en açık renk? Bakın şöyle daha iyi anlayacaksınız. Maybelline Fit Me'nin en açık rengiyle karşılaştıracağım. Farklarına bakar mısınız? Bu benim tenim için inanılmaz koyu. Göz çevremdeki morlukları koyu bir kapatıcı daha güzel bir şekilde nötrleyeceği için önce bunu uygulayacağım. Önce bir ürünün duruşuna bakarız koyu haliyle. Daha sonra üzerinden daha aydınlık bir kapatıcıyla hafif geçerim ki göz çevremi aydınlatırız. Çok uygulamayacağım ürünü. Şöyle minicik uygulayacağım her iki tarafa da. Ben Wet n Wild'ın eski kapatıcısını neredeyse hiç sevmiyordum. Benim cildime hiç uygun değildi. Her ne kadar göz çevremi güzelce nemlendirsem de beğenmemiştim. Zaten renkleri de uymuyor bana gördüğünüz gibi Wet n Wild'ın. Ama bir umut işte bunu alayım dedim. Hem uygun fiyatlı bir seçenek olur size gösteririm diye. Hem de belki güzeldir yeni ambalajda yeni ürün diye ama renk bile fiyasko çıktı. İnşallah ürün güzeldir. Önce şöyle bir fırçayla dağıtacağım. Üstünden de süngerle geçelim. Renk evet benim için koyu ama morluklarımı kapatmak için gayet iyi olacaktır. Eğer göz çevrenizde böyle benimki gibi morluklar varsa ya kendinize koyu olan bir kapatıcıyla nötrleyin, üstünden aydınlık kapatıcıyla geçin. Ya da böyle somon tonlarında corrector'lar var. Onları kullanın. İnanılmaz güzel bir şekilde kapatıyor çünkü. Önce corrector, sonra kendi kapatıcınız ya da daha koyu bir kapatıcı üstüne kendi kapatıcınız müthiş oluyor. Azıcık uygulamama rağmen bence kapatıcılığı gayet yeterli. Benim kadar çok açık tenli değilseniz açık tenli kızların bu rengini gayet güzel bir şekilde kullanabilir. Üzerinden şöyle minik bir süngerle geçeceğim. Bu da yine Eclipse markasına ait. Bakalım bakalım. Fiyat performans alınabilir. Öncesinde göz çevremi güzelce nemlendirdim. Üstüne kapatıcıyı uyguladım. Bence gayet güzel bir sonuç elde ettim. Eski yapısı kadar kuru kuru bir yapı olduğunu düşünmüyorum. Daha güzel geldi bana bu sefer yapısı. Belki de ince uyguladığım için öyle geliyordur ama sanmıyorum. Sanki güzel geldi yani yapısı. Alınabilir, tercih edilebilir. Öncesinde göz çevrenizi güzelce nemlendirin. Özellikle kuru bir göz çevreniz varsa. Ve renk seçimine biraz dikkat edin. Onun dışında fiyat performans gayet alınabilir bir kapatıcı gibi duruyor. Hatta gözümün şurasında çok fazla morluk var benim. Oraya minicik biraz daha eklemek istiyorum. Şu şekilde. Onu da iyice yayalım. İkinci katta daha da güzel kapattı sanki. Maybelline Fit Me en açık renkle şöyle minicik aydınlatmak istediğim için geçiyorum. Süngerle dağıtıyorum güzelce, oturtuyorum kapatıcıyı. Tamamdır. Göz çevrem aydınlanınca daha güzel oldu bence. Kapatıcı rengini doğru seçmek kesinlikle çok önemli. Şimdi diğer bir yeni ürünümüz olan transparan pudraya geçiyoruz. Beaulis'in pembe transparan pudrası. Gül kokusu var. İnanılmaz güzel kokuyor bence. Bebek pudrası gibi kokuyor eski zamanlarda. Hatırlıyorum yani böyle bir bebek pudrası kokusu hatırlıyorum. Çok güzel kokuyor. Şöyle pofuduk bir fırça mı kullansam, sünger mi? Önce süngerle biraz almak istiyorum.
Şu şekilde aldım ve gözümün altına güzelce oturtuyorum. Sanki hafif pembelik veriyor gibi mi geliyor yoksa bana mı öyle geliyor? Hafif pembelik veriyor ya. Hafif pembelik vermesi iyi çünkü nasıl pembe somon korektörler göz çevresini daha iyi kapatıyorsa pembe pudralar da, pembe transparan pudralar da göz çevresindeki morlukları daha güzel bir şekilde gizleyecektir. Güzelce oturttum. Şimdi pofuduk fırçamla alıyorum. Fırçaları yıkamıştım ve bu kurumamış. Yine Eclipse'in bende uzun zamandır olan fırçalarından birini aldım. Pudrayı şöyle hem süngerle uyguladığım pudrayı iyice dağıtıyorum hem de biraz daha pudra ekliyorum. Şöyle hafif göz kapağımdan da geçeceğim. Güzel gibi ya, beğendim. Ben bunu zaten diğer transparan olanını, yani pembemsi olan değil, yani ten rengi gibi olan transparanını kullanmıştım. Gayet severek kullanmıştım. Bunu da gayet beğendim ama ve hafif pembelik de veriyor gibi. Bu ayrıyeten çok hoşuma gitti. Şöyle pudrayı biraz abarttım ama biraz daha şöyle iyice yayıyorum. Mis gibi oldu ya. Alın aldırın bunu da, uygun fiyatlı baya güzel bir pudra. Şimdi sıra hangi işlemde? Dudak kalemi bir sürsek mi diyorum. Çünkü dudaklarım böyle çok soluk kaldı ten ürünü uyguladıktan sonra da iyice yok oldular. Ama sırayla da gidelim istiyorum biraz. Kirpiklerimi kıvıralım en iyisi. Eclipse'in kirpik kıvırcısını aldım. Yorumlarda bir takipçim bunu kullanırken dikkatli olmamı söyledi. Çünkü bazı sosyal medyalarda insanlar bunun kirpikleri kopardığına dair şeyler paylaşıyormuş. Ben çok şükür öyle bir durum yaşamadım ama dikkatli bir şekilde kullanıyorum zaten. Esen Kılıç'ı bilen bilir. Kirpik kıvırcısız kirpikler bir hiçtir. Tüm maskaralar bir hiçtir. Kirpik kıvırcı kullanmak dünyanın en güzel şeylerinden biridir. Kullanın diyorum. Ben hepinizin arkasındayım. Kullanın arkadaşlar. İnanılmaz güzel çünkü. Ama tabii ki dikkatli kullanın. Şöyle yavaşça kıvırıyorum. Kirpiklerimin rengi saçlarımın renginde olduğu için pek gözükmüyor olabilir ama inanılmaz güzel bir etki veriyor bu kirpik kıvırcısı. Tamamdır. Şimdi gelelim allık adımına. Şöyle bir allığımızı sürelim. Yüzümüz bir renklensin. Ondan sonra diğer adımlarla devam ederiz. Allık olarak alırken de inanılmaz heyecanlandığım bir ürün göstereceğim size. Şöyle The Balm'ın allıklarından Big Date rengini aldım ben. Ay şurasını açayım. Rengi o kadar güzel ki. Kesinlikle her tene yakışacak harika bir allık. Böyle bir renk yok gerçekten. Şu rengin güzelliğine bakın. Tam benim tonlarım, bayıla bayıla aldım. Bu arada hayatımda aldığım ilk The Balm ürünü. Yani bu kadar uzun süredir makyajla ilgilenen biri olarak The Balm'a bu kadar geç kalmak biraz şaşırtıcı olabilir ama şimdiye nasipmiş diyorum. Çok da memnun kaldım açıkçası aldığım ilk ürün bu olmasından. Şöyle pofuduk bir fırça aldım.
Yavaşça uyguluyorum. Rengi o kadar güzel ki şuna bakın. Bu renk nedir? Bu rengin güzelliği gerçek olabilir mi? Böyle bir renk olabilir mi? Bayıldım bu allığa. Yani dibini sıyırırım muhtemelen. Uzun zamanda gider gerçi. Allıklar çok zor bitiyor. Özellikle toz allıklar. Şöyle hafif göz kapağımdan da geçiyorum bütünlük sağlaması adına. Bu videoya özel biraz arttıracağım allığı. Abartalım. Sorun olmaz. Allığın fazlası her zaman makbuldür kızlar. Uygulayın, sorun değil. Bunun için de arkanızdayım ben. Uygulayın, abartın, arkanızdayım. Şöyle göz kapağımdan da biraz daha geçiyorum. Ben abartmaya devam edeceğim. Ya bu rengin güzelliği şaka mı? Böyle bir renk olabilir mi ya? Bayıldım bu renge. Big Date bu arada allığın ismi, mutlaka eğer bütçeniz varsa şans verin. Zaten artık orta fiyatlı kategori diyebiliriz bunun için. O kadar çok yüksek fiyatlı marka var ki piyasada, bu orta fiyatlı kalıyor indirimlerde özellikle. Ya sen dünyanın en güzel allığı falan mısın? Şuna bakın. Müthiş. Şöyle biraz da öbür tarafa da uygulayacağım. Yani doğal olarak tabii ki tek tarafıma <laughs> allık sürecek halim yok. Biri beni durdurabilir mi? Çünkü ben hızımı alamıyorum. Allık sürmeye devam ediyorum yüzüme. Böyle bir renk yok çünkü. <laughs> İnanılmaz güzel. Tamam tamam, daha fazla abartmayacağım. Son. Son şöyle bir sürüyorum. Sonra kontüre geçelim. Aslında teknik olarak kontürü tabii ki de allıktan önce yapmamız gerekiyordu. Ama ben allığın heyecanından kontürü tamamen unuttum. Yeni bir ürün göstereceğim yine size. Golden Rose'un şöyle bir kontür stick'ini aldım. İnanılmaz kremsi ve uygun fiyatlı bir ürün. Şöyle rengini de göstereyim size. Gayet güzel bir rengi var. Öyle çok soğuk bir ton değil ama inanılmaz sıcak bir ton da diyemeyiz. Şöyle azıcık şuraya uygulamak istiyorum. Aynı şekilde bu tarafa da. Hadi süngerle dağıtalım bunu da. Zaten dağılırken ne kadar kolay dağıldığını göreceksiniz şimdi. Hiç kırpmayacağım burayı. Bakın. Birkaç hamlede dağılıyor. Tabii ben biraz fazla uygulamışım bunda. Şöyle iyice güzelce. Fiyatı 90-100 TL civarı ve bu fiyata alınabilecek en iyi kontürlerden biri bence. Çünkü hem dağılması çok kolay hem duruşu gayet güzel, görüyorsunuz. Hemencecik dağıldı süngerle bile. Bayağı beğendim ben. Fiyat performans başarılı buldum. Bence makyajım gayet güzel gidiyor şu anda ve ten ürünü de bayağı başarılı bence. Çünkü cildim hala çok tatlı bir şekilde parlak duruyor. Aşırı bir parlaklık da yok. Çok doğal duruyor. Lykd'ın bir tane makyaj sabitleyici spreyini aldım. İlk kez denedim ben de. Aydınlatıcı etkili olanını tercih ettim ben tabii ki de. Şöyle bir sıkalım hem de etkisini birlikte görelim.
Kokusu rahatsız edici değil, onu baştan söyleyeyim. Şöyle biraz kurumasını bekleyeceğim. Bakın, daha da bir aydınlattı yüzümü. Ben çok beğendim bu sabitleme spreyini. Hem kocaman hem fiyatı uygun hem güzel bir şekilde aydınlatıyor. Şans verilebilir kesinlikle. Yine Lykd'dan şöyle bir göz kalemi aldım. Asansörlü ve ışıltılı bir ürün bu. Hemen rengini söyleyeceğim size. Rengini göremiyorum şu anda ama ekrana yazıyor olurum rengini. Çok güzel bir şekilde aydınlatıyor bu da. Şöyle hafif göz pınarıma uygulamak istiyorum. Keşke önce elimde gösterseydim tabii. Şöyle bir bakın. Parıltısını görebilirsiniz. Çok ıslak bir yansıması var. Göz pınarıma uygulayacağım biraz. Şöyle parmağımla da hafifçe yayıyorum. Tatlı, doğal bir ışıltı veriyor bence. Hatta burnumun ucuna da mı uygulasam birazcık uygulayayım. Şöyle burnumun kısmına da uygulayacağım. Tatlı ya, bayağı beğendim ben bunu. Fiyat performans tercih edilebilir eğer böyle ışıltılı bir göz kalemi arıyorsanız. Renk olarak da gold tonlarında olduğu için tende böyle tam gold da diyemeyiz aslında. Rose gold da diyebiliriz. Tende böyle şey yapay da durmuyor. Böyle çok bütünleşmiş bir görüntü veriyor bence. Kontürümüzü de hafif burnumun altından da geçmek istiyorum. Şu şekilde. Minicik. Parmağımla hemen dağıtıyorum onu da. Tabii ki dayanamadım ve şöyle biraz daha ekleyeceğim burnumun ucuna. Süngerimle dağıtıyorum yavaşça. Şöyle şunları da uzatayım. Yeterli, ben abartmayayım, hızımı alamayacağım çünkü. Yok, dayanamayacağım ben. Bence bir dudak kalemi sürelim. Ondan sonra kirpikleri yapalım. En sonunda da size harika bir tint göstereceğim. Devam edelim. Dudak kalemi Wet n Wild'ın hangi rengi bu? Brandy Wine rengi. E666 numaralıymış. Çok beğendim bunu. Sadece evde durur uzun olduğu için, yani boyutu büyük olduğu için hani çantama koymam. Evde kullanırım, dışarı çıkarken sürerim ya da videolarda kullanırım diye düşünerek aldım ama bu kadar büyük bir dudak kalemini çantamda bile taşıyorum çünkü rengine bayıldım. Sürümü de gayet kolay. Yani bu rengin güzelliğine bakar mısınız? Şuna bakın. Kesinlikle herkese yakışabilecek harika bir kahverengi tonu. Alın aldırın derim. Zaten boyutu da normal bir dudak kalemine göre bayağı büyük. Uzun sürede gider yani. Şöyle bakın, normal bir kaleme göre bayağı büyük. Kesinlikle şans verilebilir. Ben ürünü alırken tereddüt etmiştim ama denedikten sonra iyi ki almışım dedim. Bayağı beğendim çünkü. Şöyle kesik uçlu bir fırçayla kontürümle eyeliner yapmayı deneyeceğim. Yani çok minik gözümün ucuna dokunduracağım sadece.
Hani hafif gölge gibi olsun diye kirpik dibimde. Minicik zaten, pek etkisi bile olmadı. Şimdi gelelim en önemli adıma, tabii ki de maskara adımı ve iki tane yeni kahverengi maskaram var. Bu videoda hangisini deneyelim hiç bilmiyorum inanın. Bir tanesi Lykd'ın Fun Effect maskarası So Brown rengi. Diğeri de klasik Beaulis Fake It Hot Brown rengi. Ben zaten bunu kullanıyorum. O yüzden ilk bunu mu göstersem, bunu farklı bir videoda mı denesek? Evet, önce Lykd'ı göstereyim size çünkü zaten deneyimlediğim bir ürün. 3-4 kez kullandım en azından. Daha güzel bir şekilde yorum yapabilirim. Diğer maskarayı da bir sonraki yeni ürünler deniyorum videomda deneriz. Maskaranın önce fırçasını göstereceğim size. Şöyle bir bakın. Maybelline'in Lash Sensational'ına bayağı benzettim ben. Hatta hemen kıyaslayalım. Hatta şöyle bakın. Üstteki Lykd, alttaki Maybelline bayağı benziyorlar bence. Ben Maybelline'in o kahverengi maskarasından sonra kahverengi maskara aşığı bir insan oldum. Ama daha uygun fiyatlı seçenekler arıyordum daha sık ve rahat alabilmem için. Lykd'ın bu maskarasını ben çok sevdim. Hem inanılmaz uygun fiyatlı hem de inanılmaz güzel bir kahverengi hem de kirpiklerde çok güzel bir etki yaratıyor. Şimdi zaten uygularken göreceksiniz. Şöyle yavaş yavaş uyguluyorum kıvıra kıvıra fırçayı. Hatta şöyle biraz da yaklaştım size. Kesinlikle bu fiyata alınabilecek bir maskara olduğunu düşünüyorum. Kirpikleri yapıştırmıyor asla. Tek tek ayırıyor. Güzel bir şekilde uzatıyor. İki katta daha da çok hacim veriyor bu arada. Şimdi şöyle önce tek kattaki etkisini göstereceğim size. Tek kattaki etkisi bu şekilde ama ben iki kattaki etkisini çok daha seviyorum. Şimdi bu tarafa da bir kat uygulayayım, sonra ikinci kata geçelim. Kirpikleri asla birbirine yapıştırmayıp böyle tek tek ayırmasını, güzel bir şekilde uzatmasını o kadar çok beğendim ki kesinlikle sürekli alacağım bir maskara oldu. Eğer kahverengi maskara arıyorsanız kesinlikle şans verin. Bu arada bunun siyahı da varmış. Ona da bakabilirsiniz. Çünkü etkisini çok beğendim. Şimdi ikinci kata geçiyorum bu gözümde. Rica ediyorum şu maskaranın güzelliğine bakın. Kahverengi maskara kesinlikle candır. Ve Lykd'ın bu maskarası da inanılmaz güzel. Siyah rengi de var dediğim gibi, ona da bakabilirsiniz. Fun Effect maskarası. Şöyle göstereyim ambalajında. Burada iki kat, burada bir kat var. Farkı görüyorsunuz. İki katta müthiş oluyor bence. Bu tarafa da ikinci katı uygulayıp geldim. Maskarayla da işimiz bitti. Kesinlikle alın, alın, alın. Kaçıncı kez dedim bilmiyorum. Geriye ne kaldı? Tabii ki de tintimiz kaldı. Aslında bu videoda tint denemeyip önce göstereceğim rujlardan birini denesem, başka bir videoda da mı tinti denesek diye düşünüyorum şu anda. Bilmiyorum. Şöyle yine Lykd'ın iki tane parlak rujunu almıştım. Onu mu denesem yoksa Deborah'ın bu tintini mi? Bence önce şu Lykd'ın parlak rujlarına bakalım. Tinti başka bir videoda deneriz. Nedense şu an bu Lykd'ın parlak rujları daha cazip geldi bana. Önce renklerini göstermek istiyorum. Şu şekilde parlak. 519 numaralı Rosy Blossom rengi bu. Diğeri de 139 numaralı Dusty Nude rengi. Onu da gösteriyorum hemen.
O da bu şekilde daha turuncumsu bir renk. Bu makyajımda hangisini kullansam? Bence o nude tarzında olan çok klasik bir renk olduğu için şu Rosy Blossom'ı deneyelim bu videoda. Çünkü bunun rengi daha farklı ve bence daha güzel. Sürümü inanılmaz kolay. Böyle bir renk yok kızlar. Ya şu rengin güzelliği gerçek mi acaba? Bayıldım. Yapısı ve rengi kesinlikle müthiş. Uygun fiyatlı bir ruj zaten tercih edilebilir. Bir bakın derim herhangi bir rengine. Makyajım bitti. Klasik bir makyaj oldu. Yeni ürünler denedik. Bence gayet güzel, verimli bir video oldu. Hem uygun fiyatlı hem de tatlı ürünler denediğimizi düşünüyorum. Saçlarım böyle kalmasın. Hemen bir kalkülümü yapıp geleyim. Öyle veda edelim. Şöyle hemencecik saçlarımı yaptım geldim. Öyle çok bir şey yapmadım. Kalkülümü bıraktım geldim. Tam da olmadı gibi ama bir böyle de asıl halimle makyajı görelim istedim. Ben makyajı, denediğimiz ürünleri vesaire gayet beğendim. Zaten ürünleri denerken de size tek tek yorumlarımı söyledim. O zaman videoyu burada sonlandıralım. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beni desteklemek için kanalıma abone olup videolarımı beğenip bir de düşüncelerinizi yorum olarak atarsanız ya da sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Ben yorumların hepsine tek tek dönmeye çalışıyorum çünkü. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.